Enflasyonu açıklandıktan sonra 2020 yılının 5 aylık enflasyon oranı da belli oldu değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emekli ve memurun merakla beklediği enflasyon rakamları açıklandı. 5 aylık enflasyon %4,57 oldu değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. 5 aylık enflasyon %4,57 olarak gerçekleşti. Temmuz zammı için bir veri kalırken memurlara da fark göründü değerli izleyicilerimiz. Emekliler Temmuz'da hem zam hem ikramiye alacak. Yaklaşık 13 milyon emekli ile 3 milyon memurun bu yılın ikinci zamlarını ilgilendiren enflasyon rakamları belli olmaya başladı değerli izleyicilerimiz. Açıklanan enflasyonla birlikte 5 aylık oran dikkat %4,57 oldu. Haziran enflasyonu da bu rakama eklenince Temmuz zammı ortaya çıkacak. Haziran'da enflasyon sıfır çıksa bile bu rakam zam olarak yansıyacak değerli izleyicilerimiz. Rakam %4'ü geçtiği için de memur ve memur emeklilerine enflasyon farkı ödenecek. 3 Temmuz'da maaşlara zam geliyor. Memur ve emekli memura fark ödenecek. 27 Temmuz'da ikinci bayram ikramiyesi verilecek. Memur aile yardımı artacak. Geçtiğimiz Ocak ayında SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşı %6,5, memur emeklilerinin %5,5 arttırılırken Temmuz artışının da ipuçları geliyor değerli izleyicilerimiz. Temmuz'da SSK ve Bağkur emeklilerine ilk 6 aylık enflasyon oranında zam, memur emeklilerine ise %4 artış ve Ocak-Haziran enflasyonu eğer %4'ü aşarsa ki şu anda aşacağı görülüyor, fark yansıtılacak değerli izleyicilerimiz. 5 aylık enflasyon verilerine bakıldığında bu farkın oluşacağı da kesinleşmiş oldu. İkramiye tarihi belli değerli izleyicilerimiz. Emekliler 2018'de hayata geçen bayram ikramiyesiyle yılda ikişer kez biner lira kazanıyorlar. Bu yılın ilk ikramiyesi Nisan'da verilirken gözler Kurban Bayramı öncesinde yapılacak ikinci ödemeye çevrildi. Kurban Bayramı 31 Temmuz 3 Ağustos tarihlerine denk geliyor. Bu doğrultuda emekliler ödeme planında bir değişiklik yapılmazsa dikkat 27 ila 30 Temmuz tarihleri arasında bu yılın ikinci bayram ikramiyesini alacaklar. Emeklilere biner lira, dul ve yetimlere ise hisseleri oranında ödeme yapılacak. Şu anki enflasyon rakamlarına göre değerli izleyicilerimiz, Bağkur esnaf Vatandaşımız, emekli vatandaşımız şu anda 1784 lira alıyor. Son açıklanan enflasyon rakamına göre maaşı 1865 liraya çıkacak. 2000 öncesi SSK emeklisinin maaşı 2111 liradan 2208 liraya çıkacak. Emekli sandığı emeklisinin maaşı ise en düşük 2661'den 2782 liraya çıkacak. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.